Beşinci sınıf matematik dersine hoş geldiniz gençler. Deneme sınavı çözümleriyle hemen dersimize başladık. Bu B kitapçığın var elimde. O yüzden B kitapçığı sorularından gidiyoruz. B kitap, kitapçığındaki ilk soru. Bir dikdörtgenin çevre uzunluğu bütün kenarların toplamına eşittir. Zaten bu bilmemiz gereken bir şey söylemese de. Bir de dikdörtgende şöyle bir şey var. Kısa kenar kısa iki tanedir. Uzun kenar iki tanedir. Karşılıklı kenarlar birbirine eşittir. Dolayısıyla şurası yedi bölü on ise şurası üç bölü beş. Burası üç bölü beş ise karşısı da üç bölü beş. Burası yedi bölü on ise karşısı da yedi bölü ondur. Hemen yazalım. E, bu bilgilere göre bu bahçenin çevre uzunluğunun iki bölü beş fazlası. Hemen önce bir çevre bulalım. Çevrenin toplamı olduğunu söylemiş zaten. Haydi toplayalım. Zaten sizden paydaları eşit bir şekilde vermiş. Şöyle yapabiliriz. Aynı paydaları olanları bir toplayalım önce. Paylar toplanır. üç artı üç altı bölü beş ortak payda. yedi artı yedi on dört bölü on. Şimdi toplayamayız. Neden toplayamayız? Çünkü paydalar eşit değil. Payda eşitleyeceğiz. beş ile on kaçta eşitlenir? onda. Hatta hemen şöyle de yazalım. iki bölü beş metre fazlası deyince iki bölü beşi de eklemiş olalım. Topluca eşitlemiş oluruz. iki kere beş on, bir kere on on, iki kere beş on. Genişletiyoruz. iki kere altı on iki, iki kere beş on, bir kere on dört on dört, bir kere on on, iki kere iki dört, iki kere beş on. Evet, on iki, on dört daha yirmi altı, dört daha otuz. otuz bölü on. Paylar asla toplanıp çıkartılmaz. otuzu ona bölerseniz koskoca bir üçü görürsünüz. Cevap Adana. Evet, ikinci soruya devam ediyoruz. Tombala, torbadan e, numaralı taşlar çekilerek üzerinde numara yazılı kağıtlarla oynanan bir şans oyunudur. Gösterilmiştir ki bunları biz zaten biliyoruz. Tombala oynayanların herkes bilir. Birbirine eş büyüklükte karelere ayrılarak oluşturulan bu tombala kağıdında mavi renk ile boyanan kısımların belirttiği ondalık gösterimi aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. E şimdi baktığımız zaman kaça bölünmüş gençler? üç, beş, üç, beş, beş parça bura, beş parça bura, ona bölünmüş. Kaç tanesi mavi? beş tanesi mavi. beş bölü on. E beş bölü onu biz nasıl gösteririz? beşi yazıyorduk, ona böleceğiz ya, bir defa sola kaydık. sıfır tam onda beş. Bitti.
Sıralama hangi iki, iki, iki ifade yer değiştirirse doğru yapılmış olur demiş. Nasıl sıralamış peki? Büyükten küçüğe doğru yazılması gerekmektedir. Şimdi yüzde elli, yani elli bölü yüz. Şimdi dokuz bölü on altı e, yüzdeye çeviremiyoruz değil mi? Hani on altı herhangi bir sayıyla çarpınca olmuyor. Dolayısıyla bunlar böyle kalsın dokuz bölü on altı diye. E, üç bölü dört, bu da yirmi beş bölü yüz. Şimdi bunu yüz yapabiliyoruz. Nasıl yaparız? yirmi beşe çarparız. yirmi beş kere üç yetmiş beş bölü yüz. Şimdi büyükten küçüğe dizdiğimizde yetmiş beş bölü yüz elli bölü yüzden ne olamaz? Küçük olamaz madem büyükten küçüğe doğru dedim. O zaman bizim yetmiş beş bölü yüz yani üç bölü dört ile yüzde ellinin ne yapmamız lazım gençler? Yerini değiştirmemiz lazım. Çünkü en büyük olan burada üç bölü dört. Sonra dokuz bölü on altı. Sonra yüzde elli. Sonra yüzde yirmi beş. Doğru cevap Ceyhan. Evet, dördüncü soruyla devam ediyorum. Aşağıda iki arabanın aynı büyüklüğe sahip benzin depolarında bulunan benzin miktarını gösteren gösterge resimleri verilmiştir. İkinci araç sahibi hiç benzinin olmadığını fark edip benzin almaya karar vermiştir. Her bir küçük dikdörtgen bir litre benzini göstermektedir. Buna göre ikinci araç sahibi kendi göstergesine göre kaç litre benzin alırsa birinci araçtaki benzine eşit miktarda benzin almış olur diyor. Şimdi birinci araç göstergesi kaça bölünmüş gençler? dörde bölünmüş. Kaçı taralı biri. Yani dörtte bire eşit olması gerekiyor. Peki burada kaça bölünmüş? üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on altı. Denk kesir. dörde siz ne yaparsanız on altı olur. dört ile çarparsanız. Dolayısıyla bir kere dört, dört bölü on altı. Yani burada dört tane olursa bu çeyrek demek, on altının da çeyreğini, yani dört tanesini ne yapmamız lazım? Taramamız, taramamız lazım. Cevap dört. Aşağıdaki tabloda yüz metre koşu yarışmasındaki sporcuların yarışı bitirme süreleri verilmiştir. Sporcu sonuncu tamamlayanı soruyor. E, süresi kısa olan, yani küçük olan kesir birinci tamamlamıştır. E, büyük olan kesir ise sonuncu tamamlamıştır. Yani biz burada paylar eşitken neye bakıyorduk gençler? Paydası küçük olan büyüktü. Büyük olan da küçüktü. O zaman bu sıralamaya baktığımızda Sedat bir bölü iki ile en büyük kesre sahiptir. Kendisi sonuncu sıradadır. Yarım saatte bitirmiş. Çünkü onun bitirmesi uzun sürmüş. O zaman sonuncu olmuştur. Sedat hangi şıkta? Bursa'da. Bu kadar.
Öğretmenin tahtada yazmış olduğu soruya doğru cevap veren Ceren'in boş kutucuklara yazdığı sayılar aşağıdakilerden hangisidir? Cevap doğru olacak. O zaman hani bakıyoruz. E, daire içinde verilen basamağına göre doldurulacaktır. Evet, e, ondalık gösterimde şu ilk basamak biliyorsunuz onda birler basamağı dört yani. E, dört çarpı sıfır tam onda bir yani sıfır tam onda dört. Onda birler basamağında sıfır tam onda dört olacak. dört değil. dört dediği zaman sayı değeri olur gençler. Birler basamağında olsaydı dört olurdu. Virgülden sonra iki basamakta olduğu için. Bu da gitti. Cevap ya C ya Denizli. Bu gösterilen de yüzde birler basamağı. Onda birler yüzde bir. O zaman sıfır tam sıfır dokuz şöyle bakın. Yüzde dokuz. Dolayısıyla Denizli de bize bakıyor. Oldukça kolay sorular gelmiş bu sefer. Aşağıdaki Millet Kütüphanesi'nde yer alan kitaplık görseli verilmiştir. Bu kitaplığın ilk üç rafının arası birbirine eşit ve beş bölü on metredir. Kitaplığın yüksekliği bu on iki bölü beş ise en alttaki dördüncü rafın yüksekliği. Bu dünkü denemelerinizde de vardı. Şunun her biri beş bölü onmuş. Yerleştirin yerine. beş bölü on. Bakın şu üç tane beş bölü on bir de sorduğu uzunluğu eklerseniz hepsi kime eşit? on iki bölü beşe eşit. Yani beş bölü on. beş bölü on artı soru işareti eşittir on iki bölü beş. beş, beş daha on, beş daha on beş. on beş bölü on. Biz on beş bölü ona kaç eklersek on iki bölü beş olur diyoruz. Ee, ne yapacağız? on iki bölü beşten on beş bölü onu çıkartacağız. beş ile on kaçta eşitlenir gençler? onda. iki ile genişletiyoruz. iki çarpı on iki yirmi dört bölü iki kere beş on. bir kere on beş on beş. yirmi dört bölü on eksi on beş bölü on. Olur mu sana dokuz bölü on? Cevap Adana. Evet, eşitliklerden hangisi doğrudur? Hangisileri yazmış? Hangileri doğrudur diyecekler herhalde. iki bölü beşe sıfır tam onda iki midir diye bakıyoruz. Ne yapıyoruz? Paydayı on yapmaya çalışıyoruz. beşi ne yaparsanız, ne yaparsanız on olur. iki ile çarparsanız iki kere iki dört, iki kere beş on. Ondalık bir kesri ondalık göstermek için pay kısmını yazıyorduk. Ne yapıyorduk? dört. on dediği için en sağda bulunan virgülümüzü bir defa sola kaydırıyoruz dedik. Önü boş kalmaz. Bu sıfır tam onda dört olacak, yanlış olmuş. Bu gösterim tabii ki doğru. dördü yazıyoruz. En sağda virgül, birin yanında bir sıfır var. Bir kez sola kaydık. Önü boş kalmaz. Şimdi birin yanlış olduğu biri eleyelim. ikinin de olmadığı ışıklar gitti. O zaman kime bakacağız gençler? iki ve dört. Şuna bir bakalım. dörtten bir bölü dört.
İki türlü yapabilirsiniz. Bileşik kesre çevirebilirsiniz veya şöyle de yapabilirsiniz gençler. Bakın dört tam zaten var. dört virgül şurası tutuyor. bir bölü dört. dördü ne yaparsanız on olur. Olmuyor. yüz olur mu? Olur. Kimle çarpacağız? yirmi beş. yirmi beş kere bir yirmi beş. yirmi beş kere dört yüz. Bakın dört tam yüzde yirmi beş diyebiliriz. Veya işte dört kere dört on altı, bir daha on yedi bölü dört. Şimdi dörde ne yaparsak yüz olur? yirmi beş ile çarparsak verir. yirmi beş ile on yediyi çarparsanız dört yüz yirmi beş. yirmi beş kere dört yüz. dört yüz yirmi beşi yazıyoruz. yüze böleceğiz yani. bir, iki. dört tam yüzde yirmi beş. iki ve dört doğru cevap. Yanlış olanlar kırmızıya boyanacakmış. Pardon. Doğru olanlar da maviye boyanacakmış. Bunu nasıl yapıyorduk gençler? Tam sayılı kesri, bileşik kesri veya bileşik kesri tam sayılı kesri çevirerek e, karşılaştırma yapabilirsiniz. Acaba on iki bölü beş dörtten küçük müdür? on ikiyi beşe bölelim. iki kez var. iki tam iki bölü beş. Tabii ki iki tamla başlayan bir kesir dört tamdan küçüktür. Doğru söylüyor. Doğruyu neye boyayacaktık? Mavi. Maviyle başlaması lazım. Denizde gitti. Ardından on bölü dört ikiden küçüktür demiş. Bakalım onu dörde bölüyoruz. iki tam iki bölü dört. Evet, iki, bu sadece iki. Bunun bir de iki bölü dördü var. Dolayısıyla on bölü dört daha büyük bir kesir. iki daha küçüktür. Bu da doğru. Bunu da mavi yapacak. Mavi mavi gitmesi lazım. Öyle yapmış. on yedi bölü beşi bulalım hadi. on yediyi beşe böldük. üç tam iki bölü beş. Bu sadece üç tam. Bunun bir de iki bölü beşi var. Evet, tabii ki üç, üç tam iki bölü beşten küçüktür. Bu da mavi olacak. E, tabii ki böyle olan tek şık da C olarak gözüküyor. on yedi bölü üç beşten küçük müdür? Bakıyoruz. Bakın gençler, on yediyi üçe bölüm. beş kez var. beş tam iki bölü üç demektir bu. beş küçüktür beş tam iki bölü üç demiş. Yalan söylüyor. Kırmızı olacak. Cevap Ceyhan. Evet, güzel bir işlem önceliği sorusu. Biliyorsunuz önce çarpma yapılır. Bunu unutmuyoruz. dört, beş, altı sayılarını yazdığımız zaman olabilecek en büyüğü Ahmet, en küçüğü ise Ayşe bulacaktır. Ee, büyük sayıları, yani birbirine daha yakın olan büyük sayıları çarparsanız daha büyük sonuçlar bulursunuz. O zaman büyük olanları çarpmaya verelim. Şöyle. Çünkü önce çarpma yapılır. beş kere altı otuz dört daha otuz dört. Sonra bir de küçük olanı kim onlar? dört ile beş. Onu çarpmaya verelim.
dört kere beş yirmi. Önce çarpma yapılır. altı, yirmi altı. E, otuz dört ile yirmi altı arasındaki fark kaçtır gençler? otuz dört eksi yirmi altıdan sekizdir. Bu kadar. Evet, şimdi aslında oldukça basit bir soru bu. Bu A'ları falan karıştırılıyor ama hani üç yazmanızı istiyor gençler. Yani buraya ne yazdıysanız diyor onun karesini alacaksınız. İki kez yan yana yaz. Bunu yeşil karenin içerisine yazdığına göre üçü iki kez yan yana yazıp çarpmanızı istiyor demek ki. üç kere üç dokuz. Bundan bahsediyor. Kırmızının içerisine, yani küpün içine yazdığınız zaman ise küpün alın demiştik. Yani küpten geliyordur üçüncü kuvvet diye. üç defa bu sefer iki yazmamızı istemiş. iki kere iki dört. dört kere iki sekiz, bu kadar. Yani dokuzda sekizi toplarsanız cevap on yedi, bitti. Evet, oldukça basit bir soru. yirmi altı bölü üç. Bunu zaten bileşik kesir. Bunu tam sayılı kesire çevir demiş. Ancak eşiti böyle yazılabilir zaten. Başka türlü nasıl yazılsın? E, yirmi altıyı o zaman üçe böleceğiz. Haydi bölelim gençler. Kaç kez var? sekiz kez var. sekiz kere üç yirmi dört. sekiz tam. Yani şu üçgen sekizmiş. Şu artık kısmı yukarı yazıyoruz ikiye. Bu da payda da duruyor. Payda değişmeyecek zaten. Yıldız üçmüş. E bunları toplarsanız sekiz artı iki on. on artı üç de cevap on üç. Evet, güzel bir kesir sorusuna benziyor. Sınavdan önce matematik sorularının onda üçünü, Türkçe sorularının altıda beşini ve fen bilimi sorularının da dokuzda beşini çözen Eren'in çözmediği kaç soru kalmıştır? Hepsini çözmemiş belli. beş yüzün üç bölü onu çözdüyse beş yüzü ona bölüyorsunuz. ona bölmenin kolay yolu sıfır silmektir. elli. üç ile çarpıyorsunuz yüz elli. yüz elli çözmüş. beş yüz eksi yüz elli, üç yüz elli kalmış demektir. üç yüzün beş bölü altısı altıya bölüyorsunuz. elli. beş ile çarpıyorsunuz. iki yüz elli. iki yüz elli çözmüş. üç yüz eksi iki yüz elli, ellisi kalmış demek ki. iki yüz yetmişin dokuzda beşini çözmüş. dokuza bölüyoruz. otuz. beş ile çarpıyoruz. yüz elli. iki yüz yetmiş eksi yüz elli demek ki yüz yirmisi kalmıştır. Sırayla kalanları yazalım. üç yüz elli kalmış. Türkçeden elli kalmış. Fen bilimleri yüz yirmi. İşte matematikten çok kalmış. Şaşırdık mı? Hiç şaşırmadık. Toplayalım bakalım kaç tanesini çözmüş bizim Eren. Evet, cevap beş yüz yirmi olarak bize bakıyor. Cevap Denizli. Evet, üst geçitli bir soru var. Bu bilgilere göre yukarıda yerden yükseklikleri verilen kamyonlardan kaç tanesi bu üst geçide değmeden yollarına devam ederler? Değmeden devam etmesi için bu uzunluktan fazla olmaması, az olması gerekiyor. dörtten yüzde sekizden küçüktür mesela, şu nasıl anladık?
Şöyle alt alta yazalım. Dörtler aynı, sıfırlar aynı. Yüzde birler basamağı sekizin daha büyük, iki daha küçük bir sayı. Dolayısıyla bu kısadır, bu geçer. Aynı şekilde dört tam yüzde dört de bundan kısadır. Dörtler aynı, sıfırlar aynı. sekiz dörtten büyük, bu daha büyük bir mesafe. Bizim bu kamyon da geçer. dört tam yüzde sekiz, dört tam yüzde altı, dörtler aynı, sıfırlar aynı. E, bu kamyon da küçük, sekiz altıdan büyük çünkü yüzde birler basamağı daha büyük. E, dört tam yüzde sekiz, dört tam onda ikiden ufaktır. Bakın dörtler aynı. Aynıysa diğer basamakları kontrol ediyorduk. Onda birlerde e, bu tünel yüksekliği sıfırken e, kamyon ikiymiş. Kamyon daha uzun demek ki. Daha uzun olan birisi de buradan ne yapamaz? Geçemez. üç kişi yoluna devam edersen geçemezsin. O zaman cevap Bursa. Evet, gelelim son sorumuza. Meltem'in yol ücreti olarak ayırdığı paradan geriye kaç lira kalmıştır diye bir soru. Meltem harcama yapıyor demek ki. Avrupa yakasında oturan Meltem arabasıyla aşağıdaki köprü ve otoyollardan geçerek memleketi Niğde'ye geçecektir. Meltem yol ücreti için altı yüz elli lira ayırmış ve sırasıyla Yavuz Sultan Selim Köprüsü, İstanbul Ankara Otoyolu, Ankara Niğde Otoyolu geçiş ücretlerini ödeyerek kullanmış ve Niğde'ye ulaşmıştır. Evet. Şunu sırayla gidecekmiş Meltem, yani bir şey yok. E, yüz otuz yedi tam onda beş. Ben elimdeki e, ayırdığım ücretten verdiğim parayı çıkartırsam bana kaç para kaldığını bulurum. Çok da bir şey kalmıyor gibi bir Meltem yani. Şöyle virgül virgülün altına gelecek şekilde yazıp toplama işlemini gerçekleştiriyorum. Evet, dört yüz elli dokuz tam yüzde seksen beş, altı yüz elli liradan şöyle tam şöyle virgül dört yüz elli dokuz tam yüzde seksen beşi çıkartıyoruz. yüz doksan tam yüzde on beş lira kalmıştır dedik ve e, bu denemeyi de burada bitirmiş olduk. Diğer derslerde görüşmek üzere gençler. Hoşça kalın. Bütün Namık Kemal Ortaokulu gençlerine, beşinci sınıflara buradan selamlarımı iletiyorum. Sizleri seviyorum gençler.